Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün SURGE çıkartana kadar meyve suyu içeceğiz. Gördüğünüz gibi NULLS Brawl'ı açtım. Buradaki yüz on kutudan şu SURGE dedikleri şu karakteri çıkarmaya çalışacağız. Enerjetik mi? What? Enerjetik ne lan? What? Ne oluyor? Ambra mı? Semino mu? Ne oluyor lan? Iris mi? Ben şu an bu farklı farklı isimler görüyorum ya. Hiç görmedim. Steka mı? Rup Pocho. Şimdi birazcık Bombardino. Ne oluyor? Hadi yavaştan ben bir kolamı açayım. Açtım arkadaşlar. Şu an kutularımızı açmaya başlayalım. Hayır, üç kutuda bir açayım. Hayır, üç kutuda bir açayım. İçeyim pardon. Bir yudum aldık ve devam ediyorum. Bir, te, bir yudum daha alalım. Bu da bitti. Bir yudum daha alalım. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Çıktı ve Edgar. Güzel. Umarım düşürdüm be. Ben bir yudum daha aldım. Bir yudum daha aldım arkadaşlar. Dur. Ben içmeyi unuttum. Bunu açıyordum ben. İçmeyi unutmuşum.
Yine bir yudum içtim. Hadi. Fıçı bir şey çıkacak zaten, hiçbir şey çıkmıyor. Ay. Unuttum derken Surge'dür derim. Evet, içelim birazcık daha. Üstüne Mortis mi? Ne oluyor lan? Tamam. Bir yudumumu daha aldım. Yine öylesine çıkmış. Çıktı kar. Tamam, ben bir yudum daha içeyim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi konudan bir yudum daha alalım. Neden çıkmıyor ya? Önce koldan bakmaya çalıştım. Bakmaya başladım. Hadi. otuz otuza otuza kadar açacağım. Çıkmazsa bir şey. Tekrar açacağım. Byron. Oha. Byron bile çıktı ya, inanamıyorum. Oha. Byron çıktı lan. İçiyorum. Bu seferden yirmiye kadar açıyoruz. Çıkmadı. Ay yirmiye kadar açtım, çıkmamış. Pardon. Poco çıktı. Bu da bu, bu ilk enderimiz. Şaka mı yapıyorsun ya? Valla karakterimiz bu sadece ilk enderimiz. Bibi çıktı. Güzel. Güzel. Bir yudum daha alıyorum.
Bir karakter çık ya adam. Surge çıkmasın da değil hadi. Kaç karakter? yedi karakter çıkarttık arkadaşlar. Poco, Barrel mı? Bir Poco, Barrel, <laughs> Carl, Bibi, Edgar, Mortis, Byron çıkardık. Hepsi çok havalı. Oh yeah. Arkadaşlar yani neden çıkmadı ya? Hadi bakalım artık Surge'e en yakın Byron. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Karakterleri seviyesini yükselttik. İşte işte bu, bu kadar soğuk hava, bu kadar soğuk havada buz gibi kola içersen olacağı budur. Hapşırırsın. Hadi bakalım. Kolumu içelim. İçtim. Niye çıkmadı? Şunu da aç verelim ya. Hadi şunu da açalım. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Ama bunu bekliyordum işte. Kolumdan yine bir yudum aldım. Bir daha doksana kadar açalım bari. Çıktı Rico. Steka. Steka çıktı. İnanamıyorum. Üstüne. Üst üste inanamıyorum. Yok böyle çıkıyor. on dakikası geçecek, hemen yapalım videoyu. Hadi şunu yetmiş altı seksene kadar açalım. Bu taktik harbi işe yarıyor bu arada. seksene kadar açma. Ona kadar açma, şuna kadar açma. Harbi işe yarıyor. Çıkaramayacağım ben büyük ihtimal ama. Deneyeceğiz. Hadi bir de yorum aç. Hadi artık. Çık ya. Midem bulanıyor. Çık artık. Abi efsanevi çıksın çıkmasın da hadi.
Hiç konuşmuyorum yani. Diyecek bir şey bulamıyorum ya. O kadar kutu, iki yüz tane, iki yüz yirmi tane kutu açtık, hiçbir şey çıkmıyor ya. iki yüz yirmi kutu. Allah'ım. Suratlardan bıktım artık ya. Bir efsanevi çıksın artık. Tamam. Gıcık oluyorum artık. Gıcık olmaya başladım hadi. Hadi artık çık ya. Çık artık. Norder'in yaptığı seri biz yapıyoruz. Ve bize bir şey çıkmıyor. Bu kutular da Mega'ya başlarım. Vallahi Mega'ya başlarım. Hadi. Bu altı kutudan bir şey çıkarsan. Bak şu, şu, şu kutulardan bir şey çıkarsa artık ben yokum ya. Bak. Çıkmadı. Ne? Canım kostümü da değişmiş. B dört R Y R Y bir. Oha. Öyle daha yakın çıktı mı? Çıkmadı henüz. Mega açalım hadi. Benim bir taktiğim vardır. Sonra da kaç harfli? beş değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bakalım. Bu taktik çok işe yarıyor. Ondan da bu taktiği. Hayır. dört yazdı. Çıkmadı herhalde. Çıkardık. Aa! Artık gelir misin gönlüme ya? Efsanevi bari çıksın hadi. Video vallahi çöpe gidecek.
Neden çöpe gitmesini istemiyorum. Oha, bir kutuda dört yazdı. Oo, sonunda. Sonunda Amber çıkardık be. Sonunda çıktı. Sonunda çıktı işte bu. Oh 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 sonunda. En sonunda çıktı ve Colette üzerine çıkıyor. Oha. Artık ben inanamıyorum. beş yazdı buradan da. Oha. Oha. Karakter krizine soktu bizi. Duramıyorum. Karakter daha çıksa videoyu bitirelim hadi. Sonunda Surge çıktı. Bir karakter daha çıksın ama iki demişim Surge çıktı. İnanamıyorum. Öf, çok iyi be. Çok iyi. Surge de çıktı. Of. Arkadaşlar sonunda Surge çıktı ya. Öf. İnanamıyorum ya. on dokuz karakter var hesapta şu an. on dokuz. Ve onlardan biri de Surge. Evet. Amber çıktı. Bakın Surge. Bu Surge'le bitirmek istiyorum videoyu. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bu bugün de bu kadardı. Siz bana başka ne ne siz bana başka ne şey yapabileceğimi yazabilirsiniz. Başka neyle karakter çıkarma, ceza, cezalı kutu açılımı yapmamı söylerseniz sevinirim. Hep yorumlar yazabilirsiniz. Benim benim başka ne yiyeceğimi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.